Deriva Danışmanlık Kurucu Ortağı Sayın Doktor Tolga Uysal bizlerle beraber olacak. Tolga Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Eren Bey, merhaba.
Tolga Bey, yirmi iki Haziran tarihli P P K toplantısına ilişkin hemen sizin beklentinizi sormak istiyorum. Zaten yayının büyük çoğunluğu bu beklentiye ayırmak istiyorum. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'ndan çok önemli bir ifade geldi. Ve kendisi dedi ki Hazine ve Maliye Bakanımızın şu andaki düşüncesi noktasında biz tabii kendisine burada atacağı adımları süratle ve rahatlıkla Merkez Bankası ile beraber atmasını kabullendik. Hayırlı olsun, bu şekilde de enflasyonu tek haneye düşüreceğiz dedi. Burası pozitif bir cümle ama bu cümlenin öncesinde de daha önceki fikirlerinden herhangi bir şekilde değişiklik olmadığını da dile getirdi. Yani ben bu politikaya e, onay verdim ama çok da gönlüm razı olmadı tarzında ben açıkçası algıladım. E, bu açıklamayla beraber öncelikle bir kere bu açıklamayı nasıl yorumluyorsunuz onu sormak istiyorum ve ardından bu açıklama yirmi iki Haziran tarihli, yani önümüzdeki haftaki P P K toplantısına ilişkin beklentileri sizin nazarınızda nasıl etkiledi, nasıl bir değişken olarak karşımıza çıktı?
Şimdi aslında şöyle, akşam biz F E D toplantısını beklerken bir anda bugünkü içeride yaşanan bu gelişme aslında bizi tekrar içeriye doğru bakmamızı sağladı. Şimdi normalde aslında bu beklenen bir şey bence. Yani sonuçta burada yeni ekonomi modeli diye adlandırılan son bir senedir, bir buçuk senedir uygulanan bu modelin yürümediği aşikardı. Yani sonuçta buradan bir şekilde geri dönülmesi lazım. Yani bizim hep söylediğimiz ortodoks politikalara geri dönmemiz gerekiyor. Daha anlaşılır bir model olması lazım. Yani ve, ve zaten verilere baktığımızda işte biliyorsunuz geçen gün cari açık rakamı geldi. beş nokta dört milyar dolar sadece Nisan ayında bir cari açık verdik. E, yıllık e, Ocak, Şubat, Mart, e, Nisan aylarına baktığımızda otuz milyar dolarlık bir cari açık. Yani şimdi bu daha da artacak. Hal böyle olunca e, ivedilikle bir e, aksiyon almamız gerekiyor. Şimdi Mehmet Şimşek hamlesi doğru bir hamleydi. Merkez Bankası Başkanı yine e, yurt dışında saygın e, ve kabul görebilecek bir kişi e, olduğunu düşünüyorum. E, atamalar yapıldı ve şimdi artık aksiyon zamanı. Ve bence Sayın Cumhurbaşkanımız da şimdi bunun e, ön girizgahını yaptı bugünkü açıklamasıyla. E, ben burada açıkçası gerçekten yirmi iki Haziran toplantısında bir faiz artışı olacağını düşünüyorum ve olmak durumunda. Yani çünkü bu sekiz buçuk olan politika faiziyle e, biz bu enflasyonu düşürmemiz imkansız. Yani geçen sene de benim gördüğüm, biz enflasyonu düşürmek e, amaçlı Eren Bey, e, Merkez Bankamız önemli adımlar maalesef atamadı. Önce biz acı reçeteyi yazacağız demiştik geçen haftaki programda hatırlarsanız. Ondan sonra bunu uygulayacağız. E, ve tabii bu acı bir süreç, yani zor bir süreç. Ama bu süreçten geçmeden evvel biraz daha dibi görmeden yukarı çıkmamız imkansız. Yani mesela Amerika'da biliyorsunuz, belki biraz sonra konuşuruz, e, yüksek olan enflasyon düştü. Şimdi bizde e, de Bu e, amaçla bir aksiyon alınması lazım. E, ve ben e, yirmi iki Haziran'daki toplantıda e, sert bir şey de olabilir faiz ama belki kademeli bir artış olabileceği kanaatindeyim. Yani önce bir yüzde on beşe e, çıkan bir faiz olabilir. Ardından yüzde yirmi beşe çıkartılabilir ama her daim nereden bakarsak bakalım bence sinyaller bunu gösteriyor. E, faizin yukarı çekileceği e, ve e, yavaş yavaş enflasyonla e, mücadele anlamında adımlar atacağını anlıyoruz. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum size. Bugün enteresan bir gelişme. Ben VİOP'a vadeli fiyatlara bakıyorum sürekli. Vadeli fiyatlarda seçim öncesi yüzde yüz onlara varan bu forward fiyatlamasında kullandığımız faiz oranı bugün zaten düşüyordu. Bugünkü açıklamalardan sonra yüzde otuz beşlere, yüzde kırkın altına düştü. Yani bu çok önemli. Yani forward'daki kullanılan faiz oranı e, normalleşmeye başladı. Şimdi bakın böyle bir ironik durum var. Faiz arttırma sinyali geliyor ama piyasadaki olan e, faiz yavaş yavaş aşağıya gelmeye başlıyor. Serbest piyasa kuruyla e, biliyorsunuz bu e, döviz bürolarının kuru bile ayrışmıştı. Bankalarda ikili kur vardı. Orada da e, ben şunu görüyorum. Serbest piyasa kuruyla döviz bürolarının kuru e, hemen hemen e, birbirine yakınsadı, eşitlendi ve banka kurlarındaki alış satış farkı yüzde üçlere kadar düştü. Yani piyasa açıkçası burada e, faiz artışı olasılığını aslında fiyatlamaya şimdiden bence başladı.
Peki gelelim akşamki F E D toplantısına, çünkü e, yirmi ikisinde zaten e, daha bir, bir miktar daha süremiz var. Dolayısıyla daha çok fazla konuşacak bir unsur. F E D'e ilişkin sizin beklentinizi almak istiyorum. Dünkü enflasyon sonrası kesin olarak F E D artık bugün pas geçer diyor muyuz? Ve pas geçmesi diyelim ki faiz artırımına gitmedi. Faiz artırımına gitmemesi demek faiz artırım döngüsünün sonlandığı anlamına mı gelir? Yoksa bu konu hakkında da daha şahin tonda bir açıklama bekliyor musunuz? Bir iletişim bekliyor musunuz?
Şimdi son on toplantıda Eren Bey, F E D faiz artışı yaptı.
Doğru.
Yani geçtiğimiz yıl Mart ayında başlayan e, toplantı silsilesinde e, hemen hemen her aya düşen bir toplantısı oldu F E D'in. E, sürekli faiz e, artışı oldu. Şimdi bunun e, piyasaya etkisine baktığımda ben aslında gerçekten hani bizim yapamadığımızı yaptılar aslında. Sadece onlar değil. Yani Türkiye'nin o dönemde bütün dünya yukarı faiz arttırırken e, indirmesi zaten bize bu enflasyona karşı daha fazla kırılgan olmamızı sağlamıştı. F E D dokuz nokta bir ile tepe e, gören TÜFE e, enflasyon rakamı en son e, dün gelen rakamlarda yüzde dörde düştü. Ve e, politika faizi biliyorsunuz şu anda yüzde beşte beş yirmi beş arasında. Çekirdek enflasyon e, P C E dediğimiz e, Gıda ve enerji hariç olan enflasyon beş nokta üç geldi. Yani o taraf biraz daha hala, e, sağlam bir şekilde duruyor ama orada da bir düşüş var. Şimdi F E D bunu görüyor. E, fakat sizin biraz evvel gösterdiğiniz farklı F E D başkanları hala, e, yüzde iki hedefi için, e, biraz daha yükseltmemiz gerekiyor diyor ama unutmayın, yani yüzde iki hedefi yıllardır olan bir hedeftir. E, fakat, e, pratikte bunun illa oraya gitmesine de gerek olduğu kanaatinde değilim. Ya bence F E D, e, üç aşağı beş yukarı yavaş yavaş artık o hedefine doğru, e, ilerlemeye başladı. Ve, e, bu akşam ben açıkçası bir faiz artışı beklemiyorum. İlk defa F E D, e, burada frene basacak ve beş beş yirmi beşte bırakacak. Yani benim kendi görüşüm şuydu. Haziran dahil, yani geçtiğimiz aylarda bir artış daha olur ve beş yirmi beş beş elli, e, bandında, e, bir, e, faiz, e, terminal zirve faiz oranına ulaşırız diye düşünüyordum. E, geldiğimiz nokta, e, şu, geldiğimiz noktada artık yavaş yavaş zirveye geldiğimiz kanaatindeyim. Ve F E D, e, sadece enflasyon değil, e, housing dediğimiz, e, ev, e, satışları ve oradaki alınan kredilerde de çok büyük azalma var. İşsizlik rakamı üç nokta yediye çıktı Amerika tarafında. Bu aslında Amerika için çok büyük bir sorun değil. O kadar faiz, e, artışı gerçekleşti. Fakat hala işsizlik üç nokta yedi. O yüzden, e, siz de biraz evvel söylediniz. E, bir sonraki, yani bugünkü toplantıda olasılık yüzde doksan dört faiz arttırmayacak. Ama Temmuz'da hala yüzde altmış beş olasılıkla bir faiz artışı daha olabilir. Ama ben, e, açıkçası, e, burada, e, belki, e, bu seviyede bırakabilecekleri kanaatindeyim. E, mesela dün, e, Çin'den enteresan bir haber geldi. Çin, e, faiz indirdi. Yani, e, burada da büyümesinin yavaşlaması, geçen sene son kırk yılın, e, en düşük büyümesini sergiledi Çin. O yüzden, e, bir hatta biz stimulus, bir teşvik paketi açıklayacağını da açıkladı Çin. Yani önümüzdeki dönemde artık yavaş yavaş faiz artışlarının duracağını ve hatta bazı ülkelerde faiz indirimlerinin başladığını göreceğiz diye düşünüyorum.
Evet, peki e, şimdi ben size şunu da sormak istiyorum Tolga Bey. Şimdi Fed'in bu e, toplantıda neden pas geçeceğine ilişkin bazı e, yorumlar da söz konusu. Çünkü gelmiş olduğumuz noktada istihdam hala oldukça sıkı. Evet, işsizlik oranı yüzde üç nokta beşlerden yüzde üç nokta yedilere çıktı ama A B D ekonomisi hala beklentilerin ötesinde istihdam yaratma gücünü korumaya devam ediyor. Diğer taraftan enflasyonda evet dün gördük bir geri çekilme var ama yüzde dörtlük bir enflasyon. E, P C E verilerine baktığımız zaman yüzde dördün üzerinde ama hedef yüzde iki. E, dolayısıyla gelen datalara bağlı olarak Fed'in aslına bakarsanız faiz arttırması gerektiğine ilişkin yorumlar da var ki bu yorumlarda da başı Muhammed El Erian çekiyor ve dolayısıyla da eğer ki bu toplantıda e, faiz arttırıma gidilmezse bunun bir politika hatası olduğunu kendisi net bir ifadeyle dile getirmiş. Bu açıklamanı nasıl yorumlarsınız?
Ya şimdi burada hani iyi polis kötü polis durumu var. Hı. Yani dikkat ederseniz F E D başkanları e, genelde aslında kararları e, büyük oy birliğiyle alıyorlar. E, belki arada bir tane iki tane şer koyan oluyor. Ama e, toplantıya doğru giderken e, bu gibi birçok F E D başkanından açıklamalar duyuyoruz biz. E, ben bu bunu çok fazla önemsemiyorum. Yani çünkü burada bir gerçek var. Rakamlar konuşuyor. Ve dokuz nokta birden dörde gelen bir e, enflasyon oranı var. Ve demin söylediğiniz haklısınız. Sadece enflasyon oranı değil. Yani burada e, gerçekten housing, yani e, ev satışları ve yeni verilen kredilerde çok kayda değer düşüşler var. O yüzden bu noktadan sonra bir faiz artışının olması, e, ya ben Amerika'da şu anda e, bir resesyon olasılığı, zaten siz de dikkatinizi çekiyordur. E, bu olasılık da e, sürekli aşağı revize ediliyor. Yani ben hep şunu söylüyordum, bir yumuşak iniş olacağı kanaatindeyim diyordum. Ve aslında bu iki bin yirmi üçün biraz da ötelendi. Yani ben e, ilk yarısında olur e, kanaatindeydim. Bu belki iki bin yirmi üçün sonu, belki iki bin yirmi dördün başında olacak. Çünkü faiz artışları eğer bu toplantıda sonlanırsa bunun etkisi gecikmeli olarak gelecek. Bir üç ay, altı aylık bir e, gecikme etkisi var. E, bu da bizi iki bin yirmi dörtlere, iki bin yirmi üçün sonuna çekecektir. E, bu noktadan sonra çok e, sert faiz artışları, serti de geçtim, daha fazla se-, e, faiz artışları ekonomiyi zora sokacaktır. Yani F E D bunu biliyor. O yüzden bunu da isteyeceği, e, istemeyeceği kanaatindeyim. E, gelinen seviye belki bir tık daha, yani benim e, zirve faiz oranı beklentim beş yirmi beş beş elli idi. Artı hisse senedi piyasası. Yani biliyorsunuz yurt dışında geçen sene e, çok kötü bir hisse senedi piyasası e, yaşadı fon yöneticileri. O yüzden artık burada da yavaş yavaş bir toparlanma olması gerekiyor. E, F E D ben e, daha fazla risk alacağını düşünmüyorum. E, buralarda, bu seviyelerde bırakacaktır diye e, bir görüşüm var.
Evet, Deriva Danışmanlık Kurucu Ortağı Doktor Tolga Uysal'a değerli yorumlar için çok teşekkür ederiz.